RİFAT SERDAROĞLU, 19 Haziran 2024, rifatserdaroglu.net. Burası tam bir çadır devleti oldu. Bir ülkede iktidarın seçimlerle belirleniyor olması o ülkeyi demokratik bir ülke yapmaz. Yine bir ülkede yazılı hukukun var olması o ülkenin hukuk devleti olduğu anlamına gelmez. Eğer bir ülke göğsünü gere gere ben demokratik hukuk devletiyim diyorsa şunları yapmalıdır. Doğruluğu evrensel düzeyde kabul görmüş demokratik ilkelerin hem yöneten hem de yönetilen kesim tarafından özümsenip hayatın her yönünde uygulanmasını sağlamalıdır. Örneğin yönetenlerin ve yakınlarının yolsuzluk, rüşvet, hırsızlık gibi yüz kızartıcı olaylara karışmaları demokratik hukuk devletinde olmaz. Bu çirkinlikler oluyor ve yönetenler örtüyor. Yargı da görmezden geliyorsa, yönetilenler de ayağa kalkıp hesap sormak yerine susmayı tercih ediyorlarsa, orası demokratik hukuk devleti değildir. Orası olsa olsa faşist dikta yöntemlerinin geçerli olduğu çadır devletidir. Türkiye şimdi tam da bu konumdadır. AKP iktidarı tüm yüzsüzlüğüyle hırsızlık, haksızlık ve haram tarafında saf tutmuştur. Yedek lastik MHP yolsuzlukları açıklayanları eline geçirse öldürecek kadar AKP ile yapışmıştır. Etekli Bahçeli Akşener de zaten saraydaki abisine yanaştı. Özgür delikanlı dünya siyasi tarihini yeniden yazacak kadar saçmalıyor. Türk milleti ise maalesef hala susmakta ve bizlere aman eleştirmeyin, özele bir şans tanıyın demekte. Bilmezler ki Azrail'le şaka yapılmaz. Bir bakmışsınız Erdoğan cenaze namazını kıldırıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, hayırsever dürüst iş adamı, Türkiye'ye çok faydalı işler yaptı dediği Reza Zarrab davası için şunu söyledi. Davadan ne çıkarsa çıksın biz doğru olanı yaptık. Demek siz doğruyu yaptınız. Boğazına kadar rüşvete batan Zafer Çağlayan, siz başbakanken sizin ekonomiden sorumlu bakanınız değil miydi? Rüşvetçi Egemen, siz başbakanken Avrupa Birliği'nden sorumlu bakanınız değil miydi? Siz Halkbank Genel Müdürü'nün evinde yakalanan paralar rüşvet parası değil, İmam Hatip yaptırmak içindi demediniz mi? Siz doğruyu yaptıysanız, Zafer ve Egemen'e milyonlarca dolar avanta verdim diyen hayırsever Reza'nız mı yanlış yaptı? Halkbank Genel Müdürü arsızca Reza'dan rüşvet aldı, İmam Hatip olayı da uydurmaydı diyen Amerika Birleşik Devletleri'nde cezaevinde yatan dönemin Halkbank Genel Müdür Yardımcısı mı yanlış yaptı? Değerli okurlar, ben size derdimi bir türlü anlatamadım. Erdoğan demokrat değildir dedim, inanmadınız. AKP normal bir siyasi parti değildir, organize bir suç örgütüdür dedim, yine inanmadınız. Çaresizsiniz dedim, aman canım bana ne dediniz.
Erdoğan ve AKP bundan sonra utanıp duracak. Anayasaya, yasalara itaat edecekler mi? Hiç utanmayacaklar ve suçu yine başkalarının üzerine atacaklar. Muhalefet partileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde salı günleri tiyatro oynamaya devam edecek. Hala felaketin farkında olmayan özgür cahiller yumuşayalım diyecekler. Karşılıklı ziyaretler altın günü gibi devam edecek. Sizler de susacak ve evlerinizden dışarı çıkmayacaksınız. Özgürlükleriniz kısıtlanacak, başını kaldıran polis dayağı yiyecek. Basın üzerindeki para cezaları her gün artacak. Benim gibi sayıları birkaç tane kalan yazar, siyasetçi ya zindana atılacak ya da öldürülecek. Yobazlar Türk milletini esir alıp Türk devletini yıkacaklar. Balıkçı yakaladığı balığa nasıl deniz derin mi diye sormuş. Balık ben öldükten sonra nokta nokta derin denizleri diye yanıt vermiş. Fakat mevzu bahis vatan olunca biz haram medyası, Torbeş Demirören medyası gibi, Türk milleti gibi sessiz kalamıyoruz. Kalmayacağız da. Hesap soracağız. Ama bağda, ama dağda. Mutlaka hesap soracağız. Rifat Serdaroğlu.